Selamlar herkese. Yepyeni bir Minecraft videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte şeker kamışı ve bambu farmımızı yapacağız. Cidden çok güzel bir planım var. Nereye ve nasıl yapacağımıza dair. Tam olarak akvaryumun altından bir geçit yapacağız. Derken keşke yapmasaydık. Şöyle balıklarımız kaçmadan hemen kapatalım. Evet, balıkları hiç düşünmemiştim. Her neyse, bir blok daha aşağı yaparız, hiç sorun değil. Şurayı yarım blok yaparız. Akvaryumun altından bir geçit yapacağız ve şu şekilde farmlara doğru gidecek. Cidden güzel olacağını umuyorum. Şöyle şu balıklar biraz yukarı çıktığında bu kısmı kapatacağım. Artık balıklar altta durmayacak. Balıkları da kaçırmadan bu işlemi yaparsak helal olsun bize. Şöyle kırık taşlarımız. Bir önceki bölümde Nether'a gitmiştik biliyorsunuz ki. Hayvanlar falan derken bir önceki bölümü o şekilde tamamladık. Hızlıca geliştik. Daha fazla videoları yaymak istemedim. Yani yaymak derken mesela ineği aldık. Şimdi ineği besliyoruz. O şekilde. Şöyle şöyle kaçmazlarsa çok güzel olur. Tamamdır. Tam olarak buradan farmlara bir geçişimiz olacak. Bu da benim aklıma gelen bir şey, yani kimseden veya bir yerden görmedim. Akvaryumun altından zaten kimse farmlara geçiş videosu diye bir video yapmaz. Şöyle şunları bırakalım. Evet, bu kısmı birazcık genişletelim şimdi. Evet, siz tatlı tatlı timelapse izlerken de ben de burayı ferah bir hale getirdim. Şimdi buraya şeker kamışı ve bambu farmımızı yapacağız. Şeker kamışı ve bambu. Ben bu konuşmayı ne zaman öğreneceğim? Şeker kamışı ve bambu farmı oldukça basit ve birbirine benzeyen farmlar. Şöyle şimdi açıklamasını yapacağım. İki tane piston var ve piston bir üstünde de gözlemciler var. Şöyle pistonlar ve gözlemciler şu şekil diziliyor. Gözlemciye şeker kamışı yetiştiğinde, yani gözlemci şeker kamışını gördüğünde alttaki pistona uyarı veriyor ve piston harekete geçiyor. Yani demek istediğim, şeker kamışının ikinci bloğunu kırıyor. Bu da onun aşağıdaki depolama sistemine düşmesini sağlıyor. Bu şekilde de depolanıyorlar. Şimdi benim düşündüğüm buraya tek bir depolama sistemi. Şöyle bir tane sandık ve üçlü bir giriş olması lazım onun içinde. Şu kısmı giriş yapmayacağım. Şöyle burayı kıracağım.
Ve odayı tam olarak depolama sistemine uygun bir şekilde ayarlayacağım. O da nasıl olacak? Şöyle. Evet. Buraya da biraz dağınıklık katarsak güzel duracağını düşünüyorum. Bir de şundan. Tamamdır. Evet, aynen bu şekil. Şurayı kıracağız. Şuraya. Şimdi buraya böyle bir giriş kısmımız oldu. Buraya da bir kapı koyarsak zaten tadından yenmez. Ama sanırım burası kötü duracak kapı koyduğumuzda. Buraya da kolonlar gerekiyor onun için. Şöyle kolonlar için yer yapalım o zaman. Ladinimiz bitmiş. Sanırım fidanı da yoktu. Bir tane kalmış. Bunu hemen ekip büyütüp kıralım. Cidden base'imiz çok tatlı bir görünüme sahip olmadı mı ya? Benim çok hoşuma gitmeye başladı. Oyun zaten ne kadar dekoratif ve build'e, redstone'a uygun bir şekilde oynanırsa o kadar sarıyor, o kadar keyifli hale geliyor. Hemen şurada inşallah büyür. Büyümedi. Büyümedi. Başka bir yere geçelim. Hayır, fidan düşmedi. Ciddi ciddi hiç fidanımız kalmadı. Ladin fidanımız. Şimdi ladin fidanı bulmaya gideceğim. İneklerimiz de vakit buldukça çiftleştirmemiz bizim işimize oldukça yarayacaktır. Çünkü biliyorsunuz ki inekler ve şeker kamışı oyunda en önemli iki objeden, maddeden biri. Sen ne yapıyorsun orada? Evet, o yüzden bunları öldüreceğiz. <laughs> Some kolsuz problems. Evet, sonunda ladinlerimize ulaştık. Buradan bol bol fidan toplayacağım ve artık ladin sıkıntısına girmek istemiyorum. Ladin ağacı ormanı yapacağım. Ali Deniz abinin videosunda görmüştüm. Cidden işe yarar. Hayda. Gördünüz mü? Hayda, şuraya bak. <laughs> Direkt düşüyor böyle. Buraya da güzel base yapılır. Başlangıç. Şöyle şuradan manzarayı izlemek için görüş mesafesini biraz arttıracağım. Pek de manzara yokmuş ama olsun. Huş ve meşenin birleştiği nokta. Evet, FPS'imiz hemence düştü. Oo, yağmur ormanları. Güzel. Gerçekten güzel bir seed seçtik. Yani ben öyle düşünüyorum. Siz de seed'i bu bölümde vereceğim bölümde açıp oynayabilirsiniz. Şöyle fidanlarımızı toplayalım. 4 tane. Hemen burada bir tane ekip büyütmek istiyorum.
Şurada. Büyür mü acaba? Sanırım burada büyümez. Ama bir şansımızı deneyelim. Evet, büyümedi. Daha fazla zorlamayalım. Evet, fidan vermeyecek misin? Evet, sanırım öleceğim ama ben şansımı denemek istiyorum. Oo, cidden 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 bu kadar. Bu ne? O ne öyle? Hayda. Abi şunu Ladin sandım. Böyle bir ladin ağacı olamaz diyecektim ki koyu meşeymiş. Koyu meşenin de buraya gelmişken tabii ki fidanlarını alacağım. Balkabağı tohumumuz da yok daha, onları da alacağım. İlk şu kısmını kesersek fidanlar düşmeye başlar. Bu yapraklar birbirine takıldığında düşmemeye başlıyor. Uğraş dur. Evet, gece olmaya başladı. Koyu meşede alıp gitmek istiyorum. Lütfen ölmeyeyim. Sanırım bu gece yorulacağız çünkü fidanları toplayamadan eve dönmek istemiyorum. Bu da gece ölmeme yol açabilir. Evet, koyu meşe 2 tane. Biraz daha verir misin lütfen? Tamam, tamam, daha fazla istemiyorum. Tamam. Çünkü zifiri karanlık olduğunda bizi yer bitirirler. Şöyle şunları da alalım. Evet, evimize sonunda vardık. Gecenin bir yarısı oldu. Şöyle uyuyalım. Uf. Evet, işte bu. İşte bu. Oyunun en sevdiğim zamanlarına geldik. Bundan sonrası daha tatlı olacak. Şöyle fidanlarımızı da, ladin fidanlarımızı da ekmiş olduk. Şimdi şu tarlamızı bir biçelim. Bir creeper veya zombi gelip bizi patlatmadan onları yok edelim uzaklaşıp. Tamamdır. Kolonlarımız tamam. Şimdi bu kısma farmlarımızı yapacağız. İki blok şeklinde burayı da genişlettim mi? İnşallah bir yerden, madenden bir yerden çıkmayız. Şu şekilde şeker ve bambu farmımızı yapmaya başlayabiliriz. Evet. Depolama alanı olacak. Şimdi şeker kamışları burada duracağı için tam bu kısmın altında depolama alanı olacak. Buradan huni ile hunili vagon geçecek. Şu kısmı bir ayarlayalım. Ray, huni, toprak bu kısımda olacak. O yüzden şöyle bir katman daha kıracağız.
Şöyle altın külçesi ve altınımız cidden azmış. Şunları bırakalım. Ve demir. Biraz da taş alalım. Ne yapacağız bunlarla? Ray yapacağız. Şöyle 12 tane yapalım. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 de şeker kamışları. Tamam, yeterli olacaktır. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle yaptık mı? Şimdi normal raylarımız vardı bizim. Onları alalım. Bunları biliyorsunuz ki Mineshaft'tan toplamıştık. Mineshaft. Bunlara şimdi güç vermemiz lazım. Şu kısımları kıralım ve kızıltaş meşalesiyle bu kadar yeterli olacaktır. 2, 3, 4 ve 5. Evet, yeterli oldu. Bu kısımlara da merdiven koyacağız. Şimdi neden merdiven derseniz bizim şeker kamışlarını yapabilmemiz için suya ihtiyacımız var. Su koymamız lazım yanlarına. Şeker kamışında geçerli. Bambuda geçerli değil. Şu şekilde merdivenlerimizi koyduktan sonra yanına da toprağımızı koyabiliriz. Ama ilk önce hunili vagon yapacağız. Şimdi yaptığımız raylı sistemin gidişatı böyle. Yani sürekli tekrarlanan bir gidişatı var. Bu ne işe yarayacak? Düşen itemleri toplayıp bir yere depolamasına yarayacak. Sistem şu. Bu kısma geldiğinde elindeki itemleri buraya bırakacak. Ama bu kısmı olursa sanırım güçlendirilmiş ray. Yo, koyabiliriz. Yo koyabiliriz. Aynen. Şöyle yapalım. Şöyle 3-5 tane chest yapalım. Lazım olacak. Evet. Her buradan geçtiğinde vagon, hunili vagon bu chest'te elindeki itemleri bırakacak. Ve böylelikle depolamamız tam olarak burada düzenli bir şekilde devam edecek. Evet, depolama sistemimiz tamam. Bir tane itemi şuraya atsak. Acaba bu kısımdan alıyor mu? Evet, aldı. Evet, gördüğünüz gibi her buradan geçtiğinde bu kısma bırakacak itemleri. Şimdi bize birkaç tane kova lazım ve toprak lazım. Toprağımızı şu kısma şu şekilde atalım. Buradan alabiliyordu diye biliyorum. Evet. Tamamdır. Çok iyi. Bu kısımda da camlar olacak. İtemlerin dışarı kaçmamasını sağlayacak. Şurayı da bir blok açmamız lazım. Tamamdır. Şimdi bir kova su daha yapalım. Şöyle bir kova daha yapalım. Su dolduracağımız için. Ve sularımızı yerleştirmeye başlayalım. Şu elimizdekileri boşaltıp gelelim. Cidden çerçöp dolmuş elimiz. Çok sinir bozucu bir şey.
Hazır gelmişken de ineklerimizi beslediğimiz, tarlamızı ekip biçtiğimiz iyi oldu. Bunlar zaman isteyen şeyler. Bunları da bir budayalım. Oldukça uzadı. Şuradan su akmaz değil mi? Tek isteğim suyun kaçmaması. Evet, sınırsız su kaynağımız da olduğuna göre. Evet, çok iyi. Şimdi şeker kamışlarımız buraya gelecek. Tam bu kısım kapalı olacak. Ve bu kısımda da pistonlarımız olacak. En üst kısımda da gözlemcilerimiz olacak. Şimdi 7, 14 tane piston lazım bize. Onun için de şuradan kırık taş ve demir lazım olacak. Kırık taş, demir, tahta da lazımdı. Bunu yapmak için biraz da tahta lazım. Ve şunları alalım. En önemli maddeyi, yani redstone'u unutmuşuz. Kusura bakmayın. Şimdi bir 14 tane daha gözlemci lazım. Elimizdeki tüm malzemeler tamam. Gördüğünüz üzere malzemeler piston, 14 tane piston, 14 tane gözlemci, bolca redstone ve kuars. Kuars gözlemci için lazım. Kırık taş da en gerekli malzemelerden bir tanesi. İlk önce şunları bu şekil dizelim. Ondan sonra şuradan sistemin arkasına geçmem lazım. Şöyle karşı tarafa bakacak şekilde gözlemciler, arkasına da tam olarak bu şekilde redstone. Farmımız tamamdır. Bakalım, test edelim. Gördüğünüz üzere bir farklılık gördüğünde, bir blok gelip veya bir blok gittiğinde sistem çalışıyor. Sadece cam döşeyip buralara da şeker kamışı ekmek kaldı. Şeker kamışımız var mıydı? Yok. Onu da toplarız. Hiç sorun değil. Şuraları düz taşla kapatalım. Şimdi şeker kamışlarımızı alıp gelelim.
Şuna bakın. Bu ağaçtan ilk defa görüyorum. Böyle bir texture pack olduğunu biliyordum ama bu texture pack'te daha karşılaşmamıştım bu zamana kadar. Hala şeker kamışı bulamadım ve şu an bilgisayarım ölüyor. Can veriyor bilgisayarım. Evet, arı kovanı bulduk. İki tane de arısı var. Hatta 3 tane. Şöyle koordinatını hemen alalım. Ve şeker kamışı aramaya devam edelim. Sonunda Ladin biyomu bulduk ve yanında da şeker kamışı. Bir taşta iki kuş diyelim. Artık ladin sıkıntımız olmayacak. Buradan gelip bol bol alacağız. Şöyle hemen gidelim. Biraz da ladin keselim. Şöyle sen gel. Sabrın sonu selamettir diye boşuna dememişler. Tam burada da arı var. Arı kovanı. Bir iki tane daha şeker kamışı versen güzel olurdu aslında. Evet. Sizden de ilk defa buldum orman meyveleri. Evet, sonunda evimize vardık. İki tane şeker kamışı ve biraz ladin bulduk. Ladin biyomu bulmamız çok iyi oldu. Sistemimize devam edelim. Eşyaları buraya bırakmıştım. Şuradan alalım. Gördüğünüz üzere sistem gayet kolay. Evet. İki tane farmımız tamamıyla bitti. Şeker kamışlarını ekmeyi unuttuk ama bunlar zaten 10 saat büyümez. Bunlar büyüdüğünde de ekeceğiz. Farmın verimini diğer videoda hep birlikte göstereceğim. Başka bir bölümde, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.